Kana kana zemzem sularından içmeye gidiyoruz. Nur Dağı'nın tepesine doğru yürümeye devam ediyoruz. Şu anda aşkın buluştuğu yerdeyiz. Suudi Arabistan'ın Mekke şehrinden, Peygamber Efendimizin doğup büyüdüğü yerden hepinize selamlar. Şu anda eşimle beraber Hira Nur Dağı'nın eteklerindeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz dağlar Hira Nur Dağları. Hira Nur Dağları'nın eteklerine kadar geldik. Peygamber Efendimizin ayaklarının izinden devam etmeye Hira Nur Dağı'ndan vahiyin ilk geldiği yerden başlıyoruz. Hazırsanız devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi yola çıktık. Eşim Kevser önde, ben arkada. Hira Nur Dağı'na doğru yürüyoruz. Arkadaşlar ortalama yirmi beş dakikadır yürüyoruz. Daha dağın dörtte birini çıkmadık henüz. Gördüğünüz gibi daha dağın eteklerinde sayılırız. Biraz yorulduk, eşimle beraber oturduk, bir dinlenelim dedik. Biraz soluklanalım dedik. Şimdi yolculuğa devam ediyoruz. Ortalama kırk dakikadır yürüyoruz. Şu arkamda görmüş olduğunuz tepe arkadaşlar, az bir şey kaldı. Mağara orada. Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e vahiyi ilk o tepede iletmiş. Devam edeceğiz yürümeye ama yoruluyoruz, gerçekten zor yani. Etrafında dağlar var böyle. Silüet şeklinde görünüyor insana. Maneviyatı çok yüksek ve biraz da yorucu. Merdivenlere tırmana tırmana eşimle birbirimize destek vere vere tırmanıyoruz. Az bir zamanımız kaldı. Arkadaşlar da burada çay içiyorlar, kahve içiyorlar. Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, her milletten insan var. Şükürler olsun ki buralara geldik. Eşimle beraber Hira Nur Dağı'na çıkıyorum. Benim için anlatılmaz mükemmel bir şey, bir duygu. Evet arkadaşlar, sonunda dağın tepesine ulaştık bu şekilde. Gördüğünüz gibi Mekke karşıda duruyor. Aşağı doğru iniyoruz şimdi. Peygamber Efendimiz buraya çıkıyormuş, saatlerce düşünüyormuş. Peygamberliği ilan edilmeden önce zaten hep geliyormuş buraya. Burada inzivaya çekiliyormuş. Şu karşıda görmüş olduğunuz kule var, Zemzem Otel. Onun alt tarafında minareler var, görüyorsunuz. Minarelerin tam ortasında da Kabe yer alıyor. Yerleşim yeri orasıymış zaten. Yani e, Peygamber Efendimizin evi de o bölümdeymiş. Kabe'nin olduğu yerdeymiş. Kendisi oradan buraya yürüyormuş sürekli. Gelip bu dağda inzivaya çekiliyormuş. Bir gün Cebrail aleyhisselam ikra demiş. Oku demiş. Yaradan Rabbin adıyla oku. O seni bir kan pıhtısından yarattı. Peygamber Efendimiz okumam yok demiş. İkra demiş tekrar. Oku demiş. Yaradan Rabbin adıyla oku demiş Cebrail aleyhisselam. Ardından okumaya başlamış. Allah tarafından. Öyle bir özellik Peygamber Efendimiz'e verilmiş. Vahiy tecelli ettikten sonra Peygamber Efendimiz tabii çok korkuyor. İlk defa Cebrail'i görüyor. İlk defa böyle bir şey yaşıyor. Çok korkuyor. Üşüyor, titriyor, terliyor. Daha sonra Mekke'ye geri dönüyor. Kabe'nin olduğu yere geri dönüyor. Şimdi o Peygamber Efendimizin devamlı uyuduğu, oturduğu bir mağara varmış. Oraya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, Hira Nur Dağı'nda mağaranın bulunduğu yer arkadaşlar. Şu iki yarın, iki kayanın arası. Buradan böyle içeriye doğru giriyorsunuz. Genişliyor biraz. Burada Peygamber Efendimiz inzivaya çekiliyormuş. Şimdi yavaş yavaş mağaraya doğru gireceğim. Girmeye çalışacağım.
Evet arkadaşlar, burada böyle tam böyle oturmalık ve dinlenmelik bir yer var. Tam da buranın üstünde böyle bir oyuk var arkadaşlar, mağaranın üstünde. Ay harika duruyor buradan. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada durup geceleri düşünmüştür. Peygamber Efendimiz de burada namaz kılıyormuş zamanında. Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'i ilk bu mağarada görükmüş. O yüzden bizler için önemli, değerli, maneviyatı yüksek. Ben de şimdi eşimle beraber burada namaz kılacağım inşallah. Güzeldi, namazımızı kıldık, duamızı ettik. Arafat Dağı'na doğru devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi neredeyiz biliyor musunuz? Şu anda aşkın buluştuğu yerdeyiz. İnsanlığın dönüm noktasının olduğu yerdeyiz. Şu anda Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın buluşmuş olduğu dünyaya cennetten indirildikten sonra Adem babamız Sri Lanka'ya, Havva annemiz de Arap topraklarına iniyor. Ve daha sonra Havva annemiz geliyor buraya, bu Arafat Dağı'na. Bayağı bir iki yüz sene kadar secdede kalıyor. Hazreti Adem Aleyhisselam geliyor ve burada Havva annemiz buluşuyor Arafat Dağı'nda. Şimdi diyeceksiniz ki bu dağ niye böyle bomboş? Burada niye kimse yok? Şöyle bir göster hayatım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi <laughs> hiç kimse yok şu anda. Bunun sebebi de buraya hac zamanında uğruyorlarmış. Peygamber Efendimiz de son haccını yaptığında veda hutbesini bu görmüş olduğunuz Arafat Dağı'nda şu yukarıda, yakınlaştırır mısın hayatım? Şu yukarıda görmüş olduğunuz bir sütun var arkadaşlar. Adem babamız ve Havva annemiz tam da orada buluşmuşlar. Peygamber Efendimiz de son veda hutbesini burada yapmış arkadaşlar. O yüzden Arafat biz Müslümanlar için önemli. Biz de bu kutsal topraklara gelmişken Arafat Dağı'na geldik eşimle beraber. Yarın ihram kıyafetlerimi giyip tekrardan umre yapacağım. Üçüncü umremi yapacağım. O yüzden benim için coşkulu bir gün. Yarın Kabe'de görüşmek üzere. Arkadaşlar Müslümanların mabedinden, Kabe-i Muazzama'dan, Beytullah'tan herkese selamun aleyküm. Allah'ın izniyle geldik. Eşimle beraber tavafımızı yaptık burada biz. Genel anlamda mutluyuz. Sevdiklerimiz için, anamız, babamız için, çocuklarımız için, akrabalarımız için dualarımızı ettik. Tavaf yedi şavttan oluşuyor. Her etrafında bir tur döndüğünüzde bir şaft ediyor. yedi şaft bir tavaf ediyor arkadaşlar. yedi kere döndüğünüz zaman bir tavaf etmiş oluyorsunuz. Biz yedi, yedi kez döndük etrafında, dualarımızı ettik. Hacerül Esved'in hizasına geldiğiniz zaman Bismillahirrahmanirrahim Ekber diyorsunuz, selam veriyorsunuz. Bir tur atıyorsunuz. Her dönüşünüzde bir selam veriyorsunuz. Ve fit dünya hasenetel sizin döndüğünü okuduk. Birimizin dönmediğinde telefonumuzdan açtık, dinledik. Tefekkür ettik. Şimdi tavafımız bittiğine göre gidip kana kana zemzem suyundan içeceğiz arkadaşlar. Tavaflarımızı yaptık. Namazımızı kıldık. Şimdi zemzem suyundan bol bol içip sonra Sefa ile Merve Tepesi arasında koşacağız inşallah.
Normalde burada iki tane tepe varmış. Safa ve Merve Tepesi. Ama Müslümanlar gitgide çoğalıp akın akın buraya geldiği için Suudi Arabistan hükümeti böyle bir proje yapmış. E, tepenin üstüne iki tane böyle iki katlı bir inşa yapmışlar. Müslümanlar bu katlarda koşuyorlar. Yani tepe bu <coughs> katların altında yer alıyor. Hazreti İbrahim, Hazreti Hacer ve Hazreti İsmail'i Mekke'yi bırakıp gidiyor arkadaşlar Allah'ın emriyle. Daha sonra Hazreti İsmail'e su bulmak için Hazreti Hacer annemiz geliyor buralara, buralarda su arıyor. Daha sonra Hazreti İsmail toprağa eşelediği sırada bir su çıkıyor arkadaşlar. O suyun kaybolmasından korkan Hacer annemiz zemzem diye bağırıyor. Yani dur dur anlamına gelen zemzem diye bağırıyor. Yani suya durmasını bir an için haykırıyor böyle, dur dur diyor, yani gitme. Çünkü çok susamışlar, çöldeler, Arap coğrafyası biliyorsunuz. Zemzem diye bağırıyor ve su duruyor arkadaşlar. Etrafını çeviriyor Hacer annemiz ve zaman içerisinde <clears throat> bu su biz Müslümanlar için çok kutsal sayılıyor arkadaşlar. Kabe'yi tavaf etmeye gelenler, umre yapmaya gelenler Safa ve Merve Tepesi arasında yedi kere say yapmasını istemiş. Yani Safa ve Merve Tepesi arasında yedi kere gidip geleceğiz eşimle beraber şimdi. Birazdan göstereceğim, böyle yeşil bir ışık var. O, o alanda böyle hafif küçük adımlarla erkekler koşuyor. Kadınlar da yürüyerek devam ediyorlar yollarına. Şimdi Safa ile Merve Tepesi'ne geçiyoruz. Önce bir niyet ediliyor. Niyet ettim Allah rızası için umremin sayını yapmaya diye. Kabe'ye doğru dönülüyor. Allahu Ekber diye bağırılıyor arkadaşlar. Daha sonrasında bu yeşil yoldan, yeşil ışıklı yoldan koşmaya başlıyorsunuz. Biz şimdi ikinci, üçüncü turumuzu atıyoruz da. Yani böyle yedi tur burada koşacaksınız. Bismillah. Erkekler bu şekilde. Allahü Teala yani biz güçlüyüz. Hani gücümüz kudretimiz yerinde. Güçlü Müslümanlarız. Atletik Müslümanlarız. Yani bunu göstermek için Müslüman erkekler böyle koşuyor. Kadınlar da normal yürüyerek devam ediyor. Şimdi sayımızı bitirip çıkacağız inşallah. Evet arkadaşlar, lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike lek. Buyur Allah'ım buyur. Emret Allah'ım emret. Emrine amadeyim diye diye geldik. Kabe'de tavafımızı yaptık Allah'ın izniyle. Namazımızı da kıldık. Zemzem suyundan da içtik. Geldik dünya gözüyle Kabe'yi gördük. Kabe'nin çok yakınında secde ettik. Kabe'yi yedi kere tavaf ettik. Bu bize yetti arkadaşlar. Peygamber Efendimiz zamanında burada büyük bir devrim gerçekleştirmiş. Kovularak gitti, kovularak çıktı, terk ettiği Mekke'ye hiçbir kılıç kullanmadan, hiçbir zorbalık kullanmadan gelip burayı tekrardan fethetmiş. Ve aradan bin yıllar geçmiş arkadaşlar. Milyonlarcası geliyor, ibadet ediyor. Milyonlarca Müslüman geliyor, burayı ziyaret ediyor. Burada secde ediyor. Kabe'yi tavaf ediyor. İnşallah hacca gitme, hacca gelmek, hacı olmak da inşallah bizlere nasip olur. Buradan annem babam adına da gene ben dua ettim. Eşim de gene eşimin annesi babası adına da dua ettik. Çocuklarımızın adına dua ettik. Rabbim dualarımızı, hayırlarımızı kabul etsin inşallah. İnşallah herkese nasip olur.